Bugün size bu sokağın efsane oyunlarını öğretme günü.
Oyunun çizgileri hazır.
Bu <laughs> uzaylı şifresi falan değil, değil mi?
Tamam arkadaşlar. Şimdi size seksek oynamayı öğretiyorum. Önce taşı bir numaralı kutuya atıyoruz. Çizgilere değmeyecek. Sonra tek ayak üstünde kutudan kutuya zıplıyoruz. Çift kutularda iki ayak olur ama çizgiye basmak yok. Taşın olduğu kutuyu atlıyorsun. Dönüşte taşı eğilip alıyorsun. Düşersen, çizgiye basarsan, taş çizgiye gelirse sıra diğerine geçer. Hazırsanız başlıyoruz. Ama lütfen zıplayan kazlar gibi olmayın. <laughs>
Bak. <laughs> Hop hop. Aa!
Azra, istersen sen dene. Arda dinlensin birazcık.
Hop şimdi.
Azra, bu cam kırma yarışı değil. <laughs>
Biraz daha çalışmalısın Azra. <laughs> Yine de tebrikler, öğreniyorsun.
Mahallenin en hızlı oyununu öğretiyorum. İstop. Topu havaya atıyorsun ve birinin adını bağırıyorsun. Top yere düşmeden adı söylenen kişi tutmaya çalışıyor. Topu tutar tutmaz herkes heykel olur. Gülmek bile yok.
İstop. Ama kimi söyleyecektim? Hop.
<laughs> İstop. Hmm.
Oo.
Kimi vursam ki? <laughs> Bugün bir sürü oyun öğrendim. <laughs> En çok da gülmeyi. <laughs>
Sokak oyunlarının güzelliği bu. Öğrenmesi kolay, gülmesi bol. Haydi hep birlikte yarın Sokak Oyunları Şampiyonası.
Yarın sokak oyunları şampiyonası.